Benim başka kimim var?
Özellikle aradığınız bir kitap var mı?
Bir canım var, o da senin yar.
Beni tanımadın mı?
Sizi tanıyan bir daha unutmaz.
Senin dolmuyor yerin bak.
Kusura bakmayın.
Gel demez utanır dilim bak.
Zeynep beni bekle. Gece ağaçlarına yağmur çiseliyorum.
Beni bir sen anlarsın ölsem, bir sen ağlarsın görsen şu halimi.
Cam tozu su beyazı. Yalnızlığını mutlaka değiştireceğim. Zeynep beni bekle.
Gitmezdin kalırdın, delirdim, her şey anlamsız ne desem İnanmazsın ne desen, o gül kokan melektin, en güzel yanımdın.
Söyle, kim önleyebilir buluşmamızı? Zeynep. Zeynep.
Öpesim var gözlerinden, nefesim dar
Sübhanallah.
Sen Zeynep misin?
özleminden. İnan yalan değil, ben yolunu göz.
Allah'ım bilir.